Size Tesla Valve'den bahsedeceğim. Herkes Tesla'yı elektrik dahisi olarak bilir ama aslında o bir hidrolik dahisidir. Şimdi e, size bahsedeceğim e, valfin de özelliklerini gördükten sonra onun bir dahi olduğunu yeniden anlayacaksınız. Şu an resmini gördüğünüz bin dokuz yüz on altıdaki e, tek yönlü valfin alınma bir e, resim, bir şekil. Şimdi bu şeklin patent şekli olduğunu nereden anlıyoruz? Dikkat ederseniz iki boyutlu çizilmiş ve üzerinde sayılar var. Genellikle patentlerde e, bir aletin fonksiyonları anlatılırken her bir e, geometrik farklılığa ya da bir parçaya bir numara verilir ve ona göre anlatılır. Şimdi burada gördüğünüz şekiller bakacak olursak bir, iki, üç ve yedi olarak isimlendirilmiş. Aradaki diğer sayılar farklı bölümler için kullanılmış olabilir. Şimdi biz bu bir, iki, üç ve yedi sayılı geometrik parçalara bakalım. Her şeyden önce bu valfin tamamı için görüyorsunuz bir sayısı verilmiş. Daha sonra iki olarak gösterilen böyle bir kancaya benzeyen bir geometrik çıkıntı var. Şimdi eğer sayacak olursak bu geometrik çıkıntı üstte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Aşağıdan da sayacak olursam beş tane var. Yani tam bir simetri yok aslında. yedi numaralı ise bu kancaların bir araya geldiği kesişme noktası. Ucu sivri bir çıkıntı. Sonra baktığınız zaman iki, iki numara da aynı ve üç adacık var. Şimdi bu adacık bir ucu sivri bir ucu yuvarlak olan ve bu kancanın tam ortasına yerleştirilmiş. Ve dikkat ederseniz açıları da hem yukarıdaki kancalarda hem aşağıdaki kancalarda birbirinden farklı. Şimdi iki ve üçün birlikte olduğu şekli alacak olursak eğer, yani mouse'umu da takip edecek olursanız hem aşağı tarafa bakan hem de yukarı tarafa bakan kanca, iki kancayı birlikte aldığımız zaman bunların arka arkaya bir, iki, üç, dört, beş tane sıralandığını görüyoruz. Bu şu anlama geliyor.
Böyle bir e, sıralandırma e, akışı etkiler. Şimdi akışın nasıl etkilendiğini oklarla anlayacağız. Sol tarafta böyle kesikli çizgiler ve ok olduğunu gösteren bu e, siyah kısmı görüyorsunuz. Ve bu e, kesikli oklar adacığın etrafında dolanıyor. Bu sol taraftaki e, adacık etrafındaki e, akışı gösteriyor. Sağ tarafa baktığımız zaman e, akış e, valfin ortasına kadar e, düz ilerliyor. Yani sanki e, böyle silindirik bir e, borunun içinde hareket eder gibi e, hiç de e, bu adacıklardan etkilenmeden düz bir şekilde ilerliyor. Biz bundan e, ne anlıyoruz? Şimdi valfin iki kısmı var. Öyle değil mi? Bir soldan girişi var, bir sağdan girişi var. Ama e, biz ne dedik? Tesla'nın tek yönlü valfi. Bu demek oluyor ki akış e, bir taraftan akıyorken diğer taraftan akmıyor demektir. E, eğer bu kesikli okları takip edecek, edeceksek sağ taraftan akış düzenli bir şekilde akarken sol tarafta biraz da geometrinin yönlendirmesiyle adacıkların etrafında dönerek yavaşlıyor ve sürekli olarak bu adacıkların etrafında bu kancaların olduğu bölgelerde ilerlediği sürece akış yavaş yavaş durma noktasına gelecek ve sağ taraftan akış olmayacaktır. Bu ne anlama geliyor? Yani e, siz e, akışı borunun bir tarafından ya da valfin bir tarafından yönlendirdiğiniz zaman geriye akış olmayacak. Şimdi e, bu akış çizgilerini birazcık daha sol tarafta birazcık daha inceleyelim. Şimdi bu e, aslında bunu e, kare şeklinde de olabilir, silindirik de yap, e, yapılabilir. E, sol, e, sol taraftan e, dikkat ediyorsanız e, okun e, yönü birazcık da bu e, aşağıdaki e, boruya verilen açıdan dolayı e, direkt adacığın etrafında dönecek şekilde yönleniyor. Diğer bir kısmı ise e, ikinci kancaya doğru hareketleniyor. Şimdi bu adacığın üstünden e, geçen akış çizgilerine bakacak olursak, e, şimdi geldi, dolaştı ve ikinci adacığa yönlenirken dikkat ederseniz e, bu kavisli ok arkadan gelen akışı engelliyor. Aslında e, Tesla valfin özelliği e, bir rezistans oluşturması. Bu rezistansı da e, gelen akışın önünü kesen başka bir e, akış çizgisiyle yapıyor. Tekrar edecek olursam sol taraftan gelen akış ikiye ayrılıyor. Bir kısmı adacığın etrafında dolanıyor. İkincisi ise e, direkt ikinci adacığa doğru yönleniyor ama önünü kesen e, yukarıdan gelen akışın kavisli e, akış çizgisi. Bu aynı şekilde devam ediyor. Yine bu üç numaralı adacığın etrafından e, dolaşıyor. Şimdi dikkat ederseniz kanca bu sefer üstteki olduğu gibi aşağı e, tarafa değil de yukarı tarafa. Bu hem akışı kolaylaştırıyor. E, adanın, e, adacığın etrafından kolay dönüyor. Ama şimdi yedi numaralı şu e, keskin e, bir kesişme noktası var. Bakın buradan e, akışın dönmesi zor. Şimdi bir öncekinde e, e, yavaşladı. Çünkü bir adacığın etrafından e, döndü. Daha sonra bu keskin köşeyi dönmekte de zorlandı. Ama yine de iki, bir, iki, üçüncü adacığı da e, tekrar e, şey yapacaktır, dolaşacaktır. Şimdi burada e, Tesla göstermemiş ama e, burada döngülerin olması lazım. Bu keskin e, kesişme bölgesinden e, dönerken e, tam olarak dönemeyeceği için buralarda vortexler de oluşacaktır. Bu vortexler de zaten akışı e, engelleyecektir. Böylelikle e, sol taraftan akış zorlana zorlana ta ki durana kadar devam edecek. Ama sağ taraftan e, gelen akış zorlanmadan gidecek. E, neden? Şimdi e, sol taraftaki girişin geometrisiyle sağ taraftaki girişin geometrisi birbirinden e, çok farklı. Şimdi e, sağ tarafta bu e, adacık öyle bir e, açıda konulmuş ki e, sağ taraftan gelen akışın bu e, kavisli e, bölgeyi dolaşıp e, adanın etrafından gitmesi zor. Her zaman e, akış kolay yolu seçecektir. E, sol tarafta bir e, girişteki e, bir boru, girişteki borunun açılı olması sebebiyle yukarıya yönlenmesi sağlanmış. Ama sağ tarafta ise bir bombe verilerek e, akışın aşağı doğru e, gitmesi sağlanmış. Şimdi e, eğer mouse'umu takip ediyorsanız ilk adayı geçti. Sonra yine bir keskin bir köşe var. Buradan dolaşamaz. En kolay olan adanın etrafında dolanmadan yoluna devam etmesi olur. Böylelikle sağ taraftan gelen akış sol tarafa doğru ilerler. Böyle bir valf e, kullanılmış mı? Bakıyorsunuz e, işte patent bin dokuz yüz on altı yıl, bayağı bir yüzyılı geçmiş bir patent. E, şimdi ve bu valfin hareketli parçası yok. Biliyorsunuz endüstride e, valfler hep hareketli parçalardan oluşur. Eğer bir solenoid valf diyorsak elektrik verildiğinde işte tıpa gibi bir şey yukarı kalkar, e, akışa izin verir. Elektrik kesildiğinde o tıpa yerine bir e, ne der, e, yayın da etkisiyle e, akışı kapatır. Bu hareketli olan e, parçalar aslında e, en zor kısımlara ya da aşındığı zaman valfin ömrünü bitiriyor. Bir de bu hareketli parçanın olduğu valfler kullanılama, e, kullanılamayacak bir alan var. O da mikro kanallar. Tesla valfin şu günlerde e, en çok kullanılabileceği alan e, küçük oldukları için mikron seviyesinde e, kanalların olduğu e, parçalarda ya da e, e, geometrik e, sistemlerde eğer bir valf isteniyorsa hareketli parçası olmayan Tesla valf e, bunun en ideal e, kullanım alanlarından e, bir tanesi. Şimdi böyle e, tek yönlü akış olup geriye akışa izin vermiyorsa e, böyle bir valfin e, bir artısı e, daha var. E, o da E, hareketli parçanın olduğu günümüzde kullanılan valflerde water hammer effect denen bir problem var. Bu ne demek oluyor? Sizin yüksek basınçlı bir akışınız var ve bir jet akışı. Siz anında eğer o akışı keserseniz jet akışı belli bir hızda gidiyor. Siz, arkadan siz kestiniz. Daha sonra o sisteme e, geri döner. Geri döndüğünde de şok dalgası oluşturur e, ve şeye zarar verir. E, valfin hareketli parçasına zarar verir. Burada ise böyle bir e, sorun olmayacağı için, çünkü geri dönemiyor. E, bu sol taraftaki bu adacıkların dizilişinden dolayı bir rezistans var. İşte vortexler oluşuyor ve bundan dolayı water hammer effect de yaşanmıyor. O nedenle mikro kanallarda eğer bir valf kullanılacaksa bunun en iyi uygulaması Tesla'nın tek yönlü valfinin olmasıdır.